Bu yeni aldı.
Kim aldı bunu?
Babam aldı.
Baban almadı bunu. Dede mi verdi sana?
Hayır.
Kim verdi?
Nene verdi.
Nene mi verdi?
Bu, bu nene verdi benim.
Nenen mi verdi sana onu?
Bunu verdi.
Yeni mi verdi?
Nene verdi bunu.
Sen bununla ne yapacaksın?
Denizde yapacağım bunu da.
Ne yapacaksın?
Bunu denizde yapacağım.
Ne yapacaksın denizde?
Denizden bunu da yapacağım.
Denizde bunda mı yatacaksın?
Denizde bunu da yapacağım. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım.
Ee? Hadi bir yat bakayım, göreyim nasıl yatıyorsun. Hadi bir yat. Hadi koy yere de bir yat bakayım nasıl yatıyorsun. Hı, yat bakayım.
<laughs>
<laughs> Böyle mi yatacaksın denizde?
Böyle yapacağım denizde.